Teşekkürler. Karşılaşmanın ardından Fatih Tekke bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz. Kayıpsız devam ediyorsunuz. Bugün de galibiyetle ayrıldınız ki goller de genç oyuncularınızdan geldi. Bugünkü oyunu nasıl değerlendirirsiniz?
Yani belki de sezon başından itibaren en fazla süresi olan bir baskı yapabildik. Bu sevindirici. Ara ara hatalar yaptı ama genel hatlarıyla baskı çok çok iyiydi bana göre. Çünkü rakibin baskıdan da bir tane gol attık. Hata yaptırmaya zorladık onları. Yani oyunu daha önce bitirebilirdik yine. Ama yine taçtan özellikle yine konumlanmada bazen işte oyuncuların bu bir şey olmaz dedikleri anlar. Bu anlarda yine Onana bizim maçta ilk yarı için tuttu söylenebilir. Genel hatlarıyla bence hak ettiğimiz bir galibiyet. Rakip açısından belki de ilk defa topla istedikleri aksiyonları yapamadıkları, sadece geçiş oynamak zorunda kaldıkları bir maç oldu. Bizim için enerji açısından dediğim gibi giren çıkan bazı hazır olmayan, tam olarak hazır olmayan oyuncularımız da var. Dediğim gibi bu hatalar oluyor genç oyuncularda. Daha iyimiz var mı? Evet var ama şunu bilmemiz lazım. Eğer bu kadar geçiş daha kaliteli ayaklara, anlarda size galip gelebilecek takımlara karşı verirsek o zaman ciddi sıkıntılar yaşarız. Bunun üzerinde çalışıyoruz açıkçası. Ama genel hatlarıyla enerji, galip gelme isteği, özellikle ön alan baskısı, baskılarının sürekliliği en azından şekli ilk bölümde farklıydı. İkinci bölüm ve oyunun sonuna kadar farklı yaptık ama hızlarımız gayet iyiydi bence. <clears throat> Daha da iyi olması lazım. Dolayısıyla memnun olduğum anlar çok fazla. Yine oyun kontrolü. Yani yine oyun kontrolü problemimiz. Dediğim gibi rakiplerimize bu kadar fazla geçiş vermememiz gerekiyor.
Hocam maç öncesi ısınmada Okay'ın da bir sakatlığı oldu. Galatasaray maçına kadar sürecek bir durum mu?
Belinde bir spazm dün de vardı. Bugün de ısınırken hissetti. Kadrodan çıkartmak zorunda kaldık. Çok ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Önce tabii şunu söylemem lazım. Evet. Yani maçın bence en üzücü anı o Claro'nun ayağının sakatlanması. Yani ben de çok ciddi bir sakatlık yaşamıştım oyunculuğumda. Çok üzücü bir şey, ona da geçmiş olsun. Allah şifa versin. Bir an önce sahaya aramıza döner. İyi bir takımla oynadık, onu söyleyeyim. İyi bir takımla oynadık. İyi yoldayız. Eksiklerimiz var, var, var. Bunlar için yine aynı şekilde, aynı disiplin, aynı istek ve arzuyla devam edeceğiz. Bütün herkese armağan olsun. Özellikle başkanımıza bu konuda onu da söylemem lazım. Ciddi destek veriyor bize her anlamda.
Dolayısıyla iyi yoldayız ama tekrar tekrar ifade etmem lazım bunu, söylemem lazım. Abartılacak kadar değil. İyimiz, bundan daha iyimiz var mı? Var. Evet ama abartılacak kadar değil.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Son iç saha maçında, Kayserispor maçında yaklaşık 15.000 ortalama seyirci vardı. Bugün yaklaşık 29.000 taraftar da stadyumdaydı. Neler söylersiniz? Çünkü arada çok ciddi bir fark var.
Vallahi yani 7 aylık bir süreçte yaşadığım şeyler, ilk günden bugüne kadar yaşadığım şeyler gerçekten kolay değildi. Takım adına da bunu çok rahat söyleyebilirim. Denemeye çalışan, mücadele etmeye çalışan ve bunu gerçekten kalben yapan bütün çalışanlarıyla, çaycısından, güvenliğinden, herkes de. Yani olumlu bir şey var ama bildiğim bir şey de var. Trabzon şehri ve özellikle kulübün içerisi ve dışı fark etmiyor. Ki bunu da başkanla konuştuk açıkçası. Hiçbir şey yokken durup dururken sorun çıkabilecek anlar yaşıyor kulüpler. Bu Trabzon'da çok fazla yaşanıyor. Umarım böyle şeyler yaşanmaz. Şunu bilsin taraftarımız. Ya mücadele eden bir takım var. Ve Trabzonspor'un geleceğiyle ilgili kararlar alınıyor. Bunlar böyle bir anda değil, koşulların zorluğu, her şeyini düşündüğünüzde yapılan şeyin şu anki değeri çok çok önemli. Ama bunu başkalarının, özellikle dışarıdan söylemek istiyorum, camianın dışından bunu abartıp hedefleri farklı yerlerde gösterip o hedefe yaklaşamadığınız problemimiz var gibi göstermek doğru değil. Biz kulüp olarak, başkanımız, hepimiz, oyuncularımız, hepimiz biz gideceğimiz gerçek hedefi biliyoruz. Ben defalarca söylüyorum. Hayal, evet, bunu benden daha fazla kimse isteyemez. Hayaller birleştirir diyor, gerçekler ayrıştırır. Biz gerçeğimizde yaşamaya devam ediyoruz. 7 aydır bunu yaşıyoruz. Şu an iyi durumdayız. Devam etmeye çalışacağız. Her maç devam etmeye çalışacağız. Her maç.
Hocam çok teşekkür ederim. Röportaj için iyi akşamlar diliyorum. Evet, karşılaşmanın ardından Fatih Tekke bizlerle birlikteydi.
Moi, je suis content de cette série de victoire vraiment encore à domicile.
Öncelikle bu galibiyetten dolayı çok mutlu olduğumuzu söylemekle sözüme başlamak istiyorum. Çok önemli bir galibiyet aldık.
Continue à travailler, on essaie de mettre en pratique tout ce que le coach veut et Dieu merci, ça marche.
Diğer önemli galibiyetlerimiz gibi. Çünkü bu da önemliydi. Evimizde oynadık, evimizde kazandık bu maçı. Hocamızın söylediklerini yapmaya devam ediyoruz, çalışmaya devam ediyoruz ve bu galibiyeti aldığımız için çok mutluyuz.
Ouais,
Evet, Yaya Toure gibi idollerim var. Bunu söyleyebilirim.
Yaya Touré. Mais d'abord, grâce à cette performance, je vais remercier d'abord le collectif parce que c'est grâce à eux tout ça.
Ama performansımla alakalı da bunu takımdaki sahip olduğumuz kolektif yapıya, kolektif oyun anlayışına borçluyuz.
Il m'aide, me pousse, le coach, il m'aide à m'améliorer chaque jour, chaque jour, il m'aide à travailler. Et pour ça, je suis vraiment reconnaissant de ce magnifique club et je remercie à tout le monde.
Hocamıza ve bütün takım arkadaşlarımıza bunun için teşekkür ediyorum. Çalışıyoruz her gün ve bu konuda da ilerleme kaydediyoruz. Bu galibiyet için de gerçekten çok mutluyum. Tekrardan bunu belirtmek istiyorum.
Öncelikle bugün gerçekten çok zor bir maç oynadık. Bunu söylemem gerekir başta.
Porque o time deles é um time que joga, um time que tenta sair jogando.
Çünkü rakibimiz gerçekten oynamaya çalışan bir rakipti. Oyun kurulumunun daha o başlangıçlarında oyun oynamayı seven, pasla çıkmaya çalışan bir rakipti.
A gente sabia que ia ser um jogo complicado, mas graças a Deus a gente pôde fazer uma grande partida, eu pude fazer um gol, mas gostaria de agradecer aos fãs também que vieram hoje, lotaram o estádio.
Dolayısıyla kolay olmayacağını bilincindeydik. Gerçekten zor bir maç oynadık. Ama harika bir maç kazandığımızı düşünüyorum bizim adımıza. Ve burada bu kazandığımız bu maç buraya gelen, stadı dolduran, bize 90 dakika boyunca destek veren taraftarlarımıza armağan olsun demek istiyorum.
Então é isso, é importante para essa sequência do time vencendo, eu fazendo gol e para manter e fazendo mais e mais pontos.
Çünkü bize gerçekten önemli bir destek verdiler. Kendi adıma da golü değerlendirecek olursam eğer, böylesine maçlarda gol atmak, takımın kazanmasına yardımcı olmak harika. Hem gol atıyorsunuz hem de takımınız kazanıyor. Gerçekten inanılmaz bir duygu. Umuyorum böyle devam edeceğiz. Ben de ilk kez böyle bir seri yakalıyorum ve böyle bir seri yakalamış olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum.
Nunca <laughs> é a primeira vez que isso acontece, estou muito feliz com isso, mas claro, Fati não é atacante, foi daqui, e é um prazer estar trabalhando com ele.
Hocamız Fatih Hoca sizin de bahsettiğiniz gibi hem bir santrafor oyuncusuydu hem de buradan çıkan bir oyuncuydu. Dolayısıyla hem pozisyonu biliyor hem şehri biliyor.
Ele quando foi atacante, ele conhece a cidade, ele conhece o time, então ele sempre chama para conversar sobre posicionamento, sobre cabeceio, que foi um gol que eu fiz há 2 jogos atrás, e ele me pega e influencia isso.
Tabii ki hocamız pozisyon alma konusunda, kafa vuruşları konusunda, yapabileceğim duruşlar konusunda, olmam gereken yerler konusunda sürekli tabii ki hocamızla konuşuyoruz. İki maç öncesinde zaten yaptığım bir kafa vuruşu da vardı. Ondan önce hocamızla da bunu konuşmuştuk. Hocamıza da tabii ki bu noktada teşekkür etmem gerekir.
Então agradecer ele pela confiança e pela força que ele está me dando, mas eu estou muito feliz com esse momento.
Çünkü hem bana aşıladığı özgüven hem de bana verdiği güçle birlikte tabii ki saha içindeki duruşum benim adıma da çok daha kolay oluyor. İşler çok daha kolaylaşıyor. İyi bir maç oldu bizim adımıza. İyi de bir galibiyet oldu çünkü gerçekten iyi bir rakibe karşı oynadık.
Victoria. Hemos sabido responder contra un buen rival que sabe tener el balón, pero para nosotros era muy importante ganar y estoy contento de jugado contra equipos bastante buenos y hemos demostrado que somos buenos jugadores.
Toplu oynamayı bilen, topla birlikte neler yapacağı hakkında fikirleri olan bir rakiple oynadık. Dolayısıyla bizim adımıza çok önemli bir galibiyet oldu. Önemli olan da galip gelmekti zaten bugün. Takımımız gayet iyi durumda. Zaten sonuçlar da bunu bir şekilde gösteriyor diye düşünüyorum. Oynadığımız rakipler de kolay rakipler değiller.
Por lo tanto, yo estoy muy contento del resultado de hoy y ahora hay que pensar en el próximo partido, que a nosotros será una final y para nosotros será importantísimo ganar.
Önemli ve iyi rakiplere karşı oynadık ve oynadığımız önemli ve iyi rakiplere karşı da iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyorum. İyi oyunlar ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Bizim adımıza artık düşünmemiz gereken şey sonraki maç. Sonraki maçımızda tabii ki hem rakibimiz hem bizim adımıza bir final niteliğinde bir maç olacak. Ve tabii ki şu an ona odaklanmış durumdayız.
De intensidad, pero es el fútbol al final.
Tabii ki birçok farklılıklar söyleyebilirim. Yoğunluk, şiddet anlamında gerçekten büyük farklılıkların olduğunu ifade edebilirim belki ama futbol 11-11 oynanan bir oyun.
Cualquier equipo puede ganar cualquiera, un Galatasaray gana Liverpool. Yo creo que hay muchas cosas diferentes, pero el fútbol es 11 contra 11 contra 11, por lo tanto yo paso un muy buen momento aquí y la verdad que contento de estar aquí.
Her takımın her takıma karşı kazanabildiği bir oyun. Örneğin baktığınızda birkaç hafta önce Galatasaray'ın Liverpool'a karşı kazandığı bir galibiyet olduğunu da görüyorsunuz. Dolayısıyla şu an günümüz futbolunda her takım her takıma karşı kazanabiliyor. Ligler arasında tabii ki farklar var. Yoğunluk, şiddet olarak bunu değerlendirebiliriz belki ama bütün takımlar birbirlerine karşı kazanabiliyorlar. Önemli olan bizim neler yaptığımız aslında. Biz de iyi işler çıkartıyoruz. Ben de burada olmaktan dolayı ayrıca mutluyum.